Herkes siper olsun. Tuvaletler saldırıyor. Bu bir emirdir. Bum bum. Çiv çiv. Aa, düşürüldük. Karşı saldırı taarruz başlasın. Hedef görüldü. Roketler ateşleniyor. Bum bum. Aa, helikopter düşüyor. Hehe. Çiu. Don don don. Aga, daha fazla cephanemiz kalmadı ha? Bu da ne? Hayır hayır hayır. No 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 no. Wait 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 wait. Aga, bu gerçek olamaz. Buraya kadar geldik. Şimdi bırakamayız. Asana. Al reis bıçkayı. Eyvallah bıçka için. Dövün. Şimdi sen gününü göreceksin. Fıçık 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 fıçık. Herkes koşsun. Titanlar zarar görmüş. Ne yapıyorsun lan, bir yere mi kaçarsın? O gözü. King don don don. Arr. Speakerman dikkat et. Speakerman olamaz. Git. Ha? Lan bana doğru gelmesene sersem. Boom. Eyvallah göre tamam. Hey agalar, gelin bir bakayım. He. Sen ne kadar şeker şeysin öyle. <laughs> Eyvallah kanka. Ha? Alın dört. O hop hop. Hop bidi. Lan. Don. Haha. Ne haber agalar ve kızlar? Nasıl? Yeni bir Bugatti'nin içinde oynadım. Aa, hadi ama beni şımartıyorsunuz dostlarım. Hop. Çak bir beşlik dostum. Huh. Neler oluyor? Amanın gölgeler. Sanırım profesör geliyor. Profesör geliyor, olamaz. Şşt, siz zahmet etmeyin, ben sizi alırım. Ben Speakerman'ı alacağım ama dikkatli olun. Dostum gel hemen. Kameraman çabuk ol. <laughs> Agalar geliyorum, beni bekleyin. Beni de bekleyin. Aa. <laughs> Gözlüğü taktık. Hoş geldiniz Beyze. Aga mekanın büyüklüğe gel. Çalış çalış. Haber dostum. Aga ne yapıyorsun? Şimdi bak beni dinle. Bu, bunlar gizli kalmalı. Bunu tuvaletler öğrenmemeli. Dın dın dırırın dın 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 dın. Beni özlediniz mi?